Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Neden diyecek olursanız dünkü video gayet güzel izlendi. Yani şeye göre iyi izlendi. Uzun zaman sonra video atmıyordum yani. Ona göre iyi izlendi. Yorumlar tabii ki yok. <laughs> Yani yorum atmıyorsunuz genelde ama izlenmesi tabii ki daha önemli. İzlendiğine göre sevildi. Çünkü Roblox videoları izlenmedi. Roblox'u herhalde unuttunuz. Artık hani YouTube'a Roblox diye aratmıyorsunuz ki o yüzden artık hani bu kadar izlenmiyor. Brawl Stars'larla çeken kanal var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu alacak onu ya. Of. Ya ver sal işte onu bana. Üstüme atla, üstüme atla, üstüme atla. Hadi gel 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 lan hadi. Gel gel gel. Arkadaşlar biliyorsunuz mücevherle zaten bir sürü kostüm alabiliyorsunuz. Yani elmasım artık 700'ün üstüne çıktı. Eskiden olsa Brawl Pass alırdın 150'ye falan harcardın ama artık elmas harcayacak bir şey yok yani. Mücevherlerle gayet kolaylıkla alabiliyorsun. Yani bu da mesela 5000 mücevherlik bir kostüm örneğin. Öyle yani. Şu anda pusuyoruz falan filan ama mecburuz arkadaşlar. Çünkü yani bu haritaya uygun bir karakter bu arada ama bekliyoruz. Bakalım. Aha. Ananı avradını. Dur lan. Dur. Hayır. Hayır. <laughs> Ananı avradını. Ananı avradını. Gel gel. Vallahi alacağım seni. Gel. <laughs> Kes lan kes. Az önce beni öldürecektin. Baba baba üstüme geliyor, beni öldürecek vallahi. İnan ben buna güvenmiyorum arkadaşlar. Bak tak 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 vuracak. Aa şey, aa tamam. B'nin yanına gidecek, B'yi öldürecek. Hadi lan yap, yap onu. Oldu mu? Oldu arkadaşlar. Neyse adam <laughs> mantıklı ya. Oo Shelly. Hocam. Oo Shelly'yi de mi öldürecek? Bu beni öldürür. Bu beni öldürür. Buna güvenmiyorum ben. Hacı burada durayım ben. Biri vardır kesin burada. Hop. Alabileceğim tek bu vardı. Bunu da aldım arkadaşlar. Hadi ilk dörde girelim be. Arkadaşlar bugünkü videomuzun amacını anlatmadım. Bugün... Oba! Bunları yakalayacaksın oğlum. <laughs> Gel lan. Aha vallahi ben öldürürüm. Gel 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 sen gel. Zıplayalım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz 1000 kupa ve yani istiyorsanız karakterinizi 5000 kupa yapın ama yine de 1000'in ya buna o kadar da şerefsizlik yapmayalım. Ben bu adam beni istese öldürebilirdi. O kadar da şey olmayalım, vefakar olalım biraz.
Neyse, 1000 kupanın üstündeki tüm karakterler biliyorsunuz ne kadar yaparsanız yapın 1000'e düşüyor ve bu sezon kupalarıyla gördüğünüz gibi kutu açıyorsunuz. Yani minimum 400 yaparsanız güzel şeyler çıkarabilirsiniz. Öbür türlü boş beleş şeyler çıkıyor. O yüzden bugün de birazcık 1000 kupa üstü karakterlerimizi kasacağız. O zaman şimdi de savaş topuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi savaş topuna geçtik. Savaş topuna bugün güzel bir harita var. Kasılabilir. Rakip nasıl geldi şimdi? Mike orada sıkıntı çıkarır. Bull benim için kolay lokma olacaktır. Zaten adam zaten AFK başladı. Shade oradan atarsın golünü diye düşünüyorum ama olmadı. Neyse, bu maçı biz aldık arkadaşlar, sıkıntı yok. Clancy arkadaşlar bu arada var ya, baya underrated bir karakter. Yani var ya, fena ya, bunun ultisi var ya, takımı alabilir ya, o derece söyleyeyim size. Şimdi bu öldü, bu oho, çok kolay oldu arkadaşlar bu. Golü bari bana attıraydım be. Evet, aldık. O zaman bir tane de ismini unuttum lan bunun. O öyle mi başladı lan? Arkadaşlar vallahi ismini unuttum karakterin şu an.
Looking for my next plaything.
O bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu karakter de underrated bir karakter. Yani bunun mesela şeyi çok gıcık ya. Yani yavaş hareket etse bile tareti yani bayağı etkili. Şimdi bu bizi ikimiz yani Mortis şu anda iki tane kolay lokması var, iki tane atıcı var ama Dynamite'dan benimki daha etkili. Oo. Az önce ben Surge alsam mı diyordum ama adam almış benim yerime zaten. İki atıcı ve bir Mortis yani.
Very demure.
Ama dur, onlarda kit var. Bu haritada kit oynamaz arkadaşlar. Kit yani sadece hesaplaşmada oynanır.
Oh,
O konuda birazcık amatörlük yapmış. Sırf zevkini oynamış. Buna mesela bayağı uzatabiliyorsunuz. Yani hasarı azalsa bile yine de bayağı etkili. Şöyle sen... Uy, kaleci misin be? Ama ironya burada oğlum. <laughs> Gel lan.
bless your heart. I'll curse it.
Arkadaşlar yoruma yazın valla ne çekeyim ya. Roblox niye izlemiyorsunuz? Unuttunuz he. Lan işte oynayamıyorsanız ben size izleteceğim. İzleyin abi. Allah Allah, çattık ya. Aha.
Oh,
Hop şöyle bir fake. Biz bunları alırız hocam. Hocam. Tak tak. Hop. Kit çok şey oldu ya. Kit var, onların ayarını bozdu. Surge tek başına mücadele veriyor lan, yazık adama. Bak arkadaşlar var ya, yarım saat sonra indi ama yine de vurdu. Evet. 2000 hasar gayet iyi bu arada. Yapma lan.
ain't no grave gonna hold
Neyse bizimkiler alır herhalde. Şöyle bir tane de şeyini kullanalım. Hop. İşe yarar, boşa gitti anasını satayım ya. Oo, bize Mortis. Gerçi Mortis'in yaptığı bir şey yok yani. Full basıyor, bir şey yapmıyor. Oh, hadi be! Hadi be! Çok iyi yaptı. Abi biz onu nasıl yedik ki? Bayağı götü kalktı onun şimdi.
I'm awesome.
At onu. Kit. Evet, kit onu attın ama maalesef biz daha güçlüydük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Very good.
Daha fazla video için izlemeyi, bak izleme daha önemli. İzleyin, sonra like atın ve abone olun arkadaşlar. Hedefimiz şu anda 500 abone. O zaman diyecek bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. Bye bye.